Biz geleceğimizin ümidi olan çocuklara ve gençlere şöyle bakıyoruz. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin, hiçbir çocuk okulundan mahrum kalmasın, okurken de mahrumiyet içerisinde okumasın. En azından biz onların konforu için elimizden gelen desteği verelim ki kafasında açlık veya yolculuk hiçbir şeyi düşünmeden sadece ve sadece derslerine odaklansın, kendi okuluna odaklansın, başarılı olsun ki bu ülke sizlerden çok şey bekliyor. Sizin gibi bilinçli çocuklar inşallah ileride yönetimi sizler alacaksınız. Ve ülkemiz ancak sizler sayesinde güzel günler görecek diyorum ve hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Bu dönemde de çocukların temel hak ve hürriyetlerini, hak ihlallerini ele alacağız. Çocukların da birer birey olduğunu, hakları olduğunu ve ne yazık ki en temel yaşam hakkının bile çocukların elinden alınmaması için daha fazla özen, tedbir ve sorumluluk gerektiğini hatırlatmaya devam edeceğiz. Çünkü her çocuk güvenli ve sevgi dolu bir ortamda büyümeyi hak eder. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar" sözü ışığında tüm çocuklar sağlık ve eğitim hakkından eşit şekilde yararlanabilmeli, her türlü istismar ve tehlikeden korunmalıdır.